Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Frankfurt maçı ön analizini yapacağız. Ama onun öncesinde şöyle küçük bir spoiler verelim biz. Farklı bir konuyla alakalı. Biz 250 abonede iki tane vaat sunmuştuk. Zaten birini Ocak ayında tamamlayacağız. Diğerini o 250 abone olmadan önce izleyenler bilir. Biz onu şu an yaptık. Zaten Shorts'tan da bunun duyurusunu atacağız. Orada da sizi aramızda görmeyi çok isteriz.
Evet. Bir ipucu vermek istiyorum.
Evet.
W.
Evet. Zaten onu Shorts'tan paylaşacağız. O zaman hemen ekran paylaşımıyla başlayalım. Şu anda ekranımız karşınızda. Ali zaten artık her maç önü analizinde olmazsa olmazımız ufak ayrıntılardan bahsederek ben giriyorum konuya.
Evet.
Evet, UEFA Şampiyonlar Ligi ilk maçımız Galatasaray'ın bu sezon Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçı. Yarın saat 10'da oynanacak bu müsabaka. Galatasaray için en önemli puanlardan biri. Biz zaten değerlendirmeyi yapmıştık Şampiyonlar Ligi ön analizi videosunda. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Son ekrana koyacağım. O videoda bayağı iyi izlenmişti.
Şampiyonlar Ligi videosu yaptık mı?
Efendim?
Şampiyonlar Ligi ön videosunu yaptık mı?
Yaptık ya. Çok önceden ben tatildeyken.
Yani. Bu arada şuraya değinmeden duramam. Karabağ, Karabağ, Karabağ.
Evet, onlar da dün çok güzel oynadı Benfica'ya karşı.
2-0'dan 3'e muhteşem bir performans verdiler.
Evet, zaten biz bunları Şampiyonlar Ligi ilk hafta değerlendirmesi diye ayrı bir konu da açmayı düşünüyoruz. O zaman da zaten sizlere değiniriz. Öncelikle Galatasaray Frankfurt maçının da nasıl bir futbol oynanması gerektiğini önce ben anlatayım, sonra sen kendi görüşlerini bizimle paylaş. Şimdi Galatasaray'ın zaten nasıl bir futbol oynadığını hepimiz biliyoruz. Hızlı ve dinamik oynuyorlar. Bunun en büyük göstergesi de zaten lig maçlarında belli oluyor. Fakat bizim bu maçta önemli bir eksiğimiz var: Osimhen. Osimhen'in sakatlığından dolayı zaten biz duyurmuştuk bunu da, Osimhen'in sakatlığını. Frankfurt maçını kaçırabilir demiştik.
Var.
Ve kaçırdı. Kamp kadrosuna alınmadı. Sen bu arada nasıl bir futbol oynanması gerektiğini önce söyle. Ben söylemeyi unuttum. Sonra birazdan söyleyeceğim ben de. O sırada Galatasaray'ın kamp kadrosunu açayım.
Ben de bence Galatasaray beklerden çıkıp kanatlardan devam etmeli ve orta sahadan da rakip kontra atak yaparken orta sahaların defansa çekilmesini önerebilirim. Yani orta sahaların defansife geçmeleri daha hızlı ve daha dinamik kapatır Frankfurt'un hızlı atağını.
Evet, Frankfurt da çok dinamik bir takım çünkü. Galatasaray orta sahada iyi paslaşabilen bir takım. Bu avantajı kullanmaları gerekiyor. Senin dediğin gibi orta sahada hemen kapanmaları gerekiyor savunmada da. Ve Eren Elmalı'yı bu maçta yine kullanmaları gerekiyor. Çünkü hücumda şimdi Osimhen yok, Icardi var. Büyük ihtimalle Icardi oynayacak onun yerinde. Bu yüzden Eren Elmalı'nın daha iyi kullanılması gerekiyor. Çünkü ilk haftalarda bunun örneğini gördük. Eren Elmalı bir sürü gol atabiliyor. Çok yönlü bir sol bek kendisi. Bu yüzden bu maçta böyle bir oyuncuyu değerlendirmek gerekiyor. Yunus Akgün içeriye kestiği ortalarla çok ön planda. Bu da ayrı bir avantaj çünkü Galatasaray'da Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı gibi çok önemli iki tane stoper var. Singo'yu sağ bekte tercih etmesi gerekiyor Galatasaray'ın fakat benim görüşüme göre bugün orada Şalay denenecek. Zaten biz kadrolarımızı kurarken de bunlara bahsedeceğiz. Ali, o zaman ben kamp kadrosunu açıklıyorum hemen Galatasaray'ın.
Tabii ki.
Uğurcan Çakır, Metehan Baltacı, İsmail Jakobs, Davinson Sanchez, Roland Şalay, Gabriel Sara, Mauro Icardi, Leroy Sané, Yunus Akgün, Batuhan Şen, Eren Elmalı, Berkan Kutlu, Günay Güvenç, İlkay Gündoğan, Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Lucas Torreira, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz, Wilfred Singo, Arda Ünyay ve Mario Lemina'dan oluşan bir kamp kadrosu var. Çok dolu bir kamp kadrosuyla geldiği için Galatasaray bizim ilk 11'de seçim yaparken zorlanabileceğimizi düşünüyorum. O zaman biz hemen ilk 11'imizi kurmaya başlayalım. Ali, kalede kimi tercih ediyorsun?
Kalede bence Güney'i ben zaten t- temsilcilerimizin Avrupa listelerinde Güney'e koymuştum. Fakat bence bu maçta Uğurcan oynamaz oynamama ihtimali de var, oynama ihtimali de var ama bence Uğurcan.
Ben de sana katılıyorum. Uğurcan sağ bekli büyük ihtimalle Roland Şalay, evet, Roland Şalay'ı almadıkları için kamp kadrosuna ben burada Wilfred Singo'yu tercih ediyorum.
Wilfred Singo Tarık elinde patlayacak dedin ama ben bu konuda sana hiç düşünmüyorum. Galatasaray elinde patlamaz.
Sen de o zaman sağ beke Singo'yu koyuyorsun.
Tabii ki ya.
Sol beke Eren Elmalı, dediğim gibi çok iyi değerlendirmesi gerekiyor Galatasaray'ın, özellikle ofansif katkıda.
Eren Elmalı.
Stoper ikilisi zaten dediğimiz gibi Yunus Akgün'ün içeriye kestiği ortalarda o iki taş gibi stoper Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı.
Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı. Ben de sana full aynı gideceğiz.
Büyük ihtimalle full aynı gideceğiz. Çünkü bir dakika, kanatlarda belki farklılık olabilir. Çünkü birçok kanat. Kanat rotasyonu çok geniş Galatasaray'ın. Ahmet Kutucu'sundan tut Leroy Sané'sine, Barış Alper'ine kadar inanılmaz futbolculardan oluşmuş bir kadro.
Büyük ihtimalle Galatasaray'ın hatta son maçlarının dizilişine göre bakalım. Mesela diyelim ki Eyüpspor maçı, maç kadrosu. Galatasaray 4-2-3-1 ile dizildiği için buna uygun bir kadro yapalım Ali. Hatta şöyle hemen ben de geri geleyim. Evet. Lemina'nın yedekte olacağını düşünüyorum. Lucas Torreira ve İlkay Gündoğan'ı o orta saha ikilisine ben koyuyorum.
Ben farklı bir dizilişte oynamak isterim. E, Lucas Torreira'yı arkaya, defansın bir önüne, İlkay'la Sara'da yan yana olabilir.
Olabilir tabii. Bütün ihtimaller bu maçta olabilecek. Şey, çok arada kaldım. Leroy Sané'yi kesin olarak kullanmasını bekliyorum Okan Buruk'un. Bir yandan Barış Alper de var, Yunus Akgün de var ama İlkay'ı nerede değerlendireceğiz? Biraz burada risk alıyorum.
Ben,
İlkay Gündoğan'ı ofansif orta sahaya atıyorum. Sağ kanat Yunus Akgün, sol kanat Leroy Sané yapıyorum.
e, bence Barış Alper oynayacak. Leroy, Yunus Akgün ise sonradan oyuna girip katkı yapacak. Diğer kanatta da Leroy Sané. Ayrıldık ilk defa.
Son olarak Santrafor'da Galatasaraylıların sevgilisi diyelim biz de. Rafa Silva Beşiktaş'ın nasıl sevgilisi ise Galatasaraylıların sevgilisi Mauro Icardi'yi koyuyorum.
Şimdi Fenerbahçe yalnız mı kalıyor yani?
Ha, Fenerbahçe'nin en sevdiği şu an oyuncuyu şöyle değerlendirmek gerekiyor. Tadic vardı, Tadic on fire. Fakat şu anda o yok maalesef.
Fenerbahçe kadroyu hemen hemen baştan yenilediği için.
Evet. Sonra sen santrafora Mauro Icardi'yi koyuyordun. Evet. Devam edelim o zaman biz. Frankfurt maçından önemli bir 3 puan çıkartılırsa Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi serüvenini etkileyebilir. Çünkü burada bu sezon bu hafta çok iyi maçlar da gördük. Mesela şöyle diyeyim ben sizlere. Union Saint-Gilloise Atletik Bilbao ile oynadı veya Villarreal ile mi oynamıştı? Hangi takımla oynamıştı? Ben onu hatırlayamadım. Hatta şöyle bakalım hemen. Hani böyle bir PSV ile oynamış. O zaman yenmesi biraz daha olası. Biraz zor puanları çıkarmalıyız ki daha önemli maçlara avantajlı gidelim. Diyelim ki mesela Manchester City maçına bu 3 puanla gidersek bizde ayrı bir özgüven gelebilir ve bu sayede de daha dinamik oynayabiliriz. Buradan da Okan Buruk'un o dinamik futboluna tekrardan değinmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü
Bu arada sözünü kestiğim için özür dilerim. İstiyorsan sen devam et, ben sonra değineceğim.
tamam, zaten çok kısa bir şey söyleyecektim.
Yunus Akgün'ü tercih ettiğim için ve sol kanatta Leroy Sané'yi tercih ettiğim için büyük ihtimal olabilecek senaryolar bunlar. Eğer olabilecek senaryo olmasaydı ben Barış Alper'i kullanırdım Leroy Sané yerine. Leroy Sané'yi asla oynatmazdım. Çünkü çok iyi performans gösterdiği söylenilemez. Fakat Barış Alper'in sezonu inanılmaz başlangıcı. Fakat sonrasında bir düşüş oldu çünkü Okan Buruk oynatmadı onu. Fakat en sonki Eyüpspor maçında da Barış Alper'in ne olduğunu gördük.
Ee, bence Galatasaray rakipleri cidden çok zor. Union Saint-Gilloise ilk maçını kazandı. PSV deplasmanında. Ben en kolay kura birinci potadan en kolay gelebilecek takım Dortmund dedik. Juventus'la 4-4 berabere kaldı. Maç çok güzeldi diyebilirdim. Ee, çok
Onları bence Şampiyonlar Ligi birinci hafta maçı şeylerine saklayalım. Onun dışında zaten şu anda tek pek değineceğimiz bir şey kalmadı. O zaman ben ekran paylaşımını durduruyorum. Kendinize iyi bakın. Ali, söylemek istediğim bir şey var mı?
Bay bay.
Takipte kalın. Hoşça kalın.